Sadeliği, çarpıcılığı ve çeşitliliğiyle her zaman kendinden bahsettiren Banana Bread, dengeli beslenenlerin favori lezzetlerinden biridir. Favori lezzetiniz olan Banana Bread'i sevdiğiniz meyvelerle birleştirerek her damak zevkine hitap eden bir tatlıya dönüştürdük. Lif ve proteinden zengin, renkli görünümleri ve farklı aroma esintileriyle Happy Banana Bread her daim favoriniz olmaya devam edecek. Happy Banana Bread 4 porsiyon için malzemeler: 1 paket Beowell Nutrition Favorite Mix, 1 su bardağı artı 1 tepeleme yemek kaşığı elenmiş un, 1,5 adet muz, 1 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 75 ml süt, yarım çay bardağı şeker, yarım çay bardağından az 40 ml kadar ayçiçek yağı. Hazırlanışı: Muzları çatal yardımıyla püre haline getirin. Şeker ve yumurtayı köpürtene kadar çırpın, sonra sütü ve yağ ekleyin. Un ve kabartma tozunu sıvı karışıma ekleyin ve ardından Beowell Nutrition Favorite Mix karışımını ekleyerek karıştırın. Bu karışımı yağladığınız kek kabına dökerek 170 santigrat derece fırında yaklaşık 1 saat pişirin. Afiyet olsun. Happy Banana Bread hem lezzeti hem de besin değeriyle öne çıkan, herkese hitap eden bir seçenektir. Gelenekselleşmiş Banana Bread'in modern bir yorumu olan bu tarif Beowell Nutrition Favorite Mix'in pratik ve yenilikçi dokunuşuyla zenginleştirildi. Tarifin içeriği dengeli bir beslenme için önemli bileşenler sunar. Tahılların Beowell Nutrition Favorite Mix meyveleriyle birleşimi sayesinde lif açısından zengin bir hale gelir. Bu özellik sindirimi destekler, tokluk hissi sağlar ve bağırsak sağlığını geliştirir. Yumurtadan gelen protein, kas onarımı ve gelişimi için önem taşır. Muzun içerdiği potasyum, kas fonksiyonları ve kan basıncının regülasyonunda etkili bir mineraldir. Happy Banana Bread, dengeli makro besin içeriğiyle kahvaltı veya ara öğünlerde ideal bir seçenek sunar. Özellikle yoğun tempoda çalışanlar için pratik ve enerji verici bir yapıya sahiptir. Sindirimi desteklemek isteyenler veya lif alımını artırmak isteyen herkes tarafından tercih edilebilir. Ayrıca içerdiği kontrollü miktarda yağ ve doğal şekerle çeşitli diyetlere uyum sağlar. Bu ekmek vücuda pek çok yarar sunar. Muz ve şeker kombinasyonu vücudu yormadan enerji düzeylerini artırırken lif içeriği bağırsak hareketlerini düzenler. Potasyum ve proteinin bir araya gelişi kas fonksiyonlarını destekler. Ayrıca lif ve protein içeriği sayesinde uzun süre tok tutar. Muzun içerdiği doğal şeker ve triptofan amino asidi ise ruh halini iyileştirici bir etkiye sahip olabilir. Happy Banana Bread, lezzetli ve besleyici bir alternatif olarak mutfaklarınızda yer almayı hak eden hem klasik hem de modern bir tatlıdır. Sadeliği ve zenginleştirilebilir yapısıyla her damak zevkine uyum sağlayabilir.